Evet, son zamanlarda Ormus kansızlık sorunu yaşayanlar için Ormus demir, demir eksikliği olanlar, kansızlık sorunu yaşayanlar için çok güzel. Bizim sekreter hanımefendi her gün geç geliyor işe. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Dedim ki nedir derdin senin ne? İşten mi atılmak istiyorsun? Canım bunu mu istiyor? Gelmek istemiyorsun işe. Açıkça söyle bana. Bana söyle. Ben hemen seni göndereyim. İşini yaptığın için gönderemiyorum. Ama varsa bir sıkıntı söyle. Ben çok kişi işten çıkardım. Çalışmayan tembel adama tahammülüm yok. Kusura bakma. Efendim ben kalkamıyorum. Niye? Akşam erken yat, televizyon seyredince yatıyorum ama kalkamıyorum. Kalksam uyansam bile kalkamıyorum. Niye? Demir eksikliği var. Demir hapı alıyorum. O da sersem gibi yapıyor. Demir hapı alıyor, sersem gibi yapıyor. Uyuyor uyuyor, kendine gelemiyor. Her gün geç geliyor. Aa, demir hapı iştahını açıyor, durmadan yiyor, kilo alıyor. Kilo veremiyor. Konuya konsantre olamıyor, sersem gibi. Bazen antidepresan kullanıyor. Sarı kantaron özellik Ormus Gold kullandı. Antidepresandan kurtuldu. Kansızlık sorununu nasıl aşacağım dedi. Kansızlık sorununu özel bir ürün ürettik. Ormus demir. Çok yüksek oranda demir içerir. Ama bunun içermiş olduğu demir, demir hapı gibi değil. Vatandaş demir hapı alıyor, midesinde bulantı, kusma, mide ağrısı, kramp yapıyor. Doktor demiş ki demir enjekte, <clears throat> demir iğnesi enjekte edelim. Ama önce test yapmamız lazım. Alerji yapıyorum. Test yapmışlar, bu da alerji yapıyor. Yani demir hapı alamıyor, demir iğnesi vurulamıyor. Ne olacak? Demir eksikliği, kansızlık. İşte burada mükemmel bir ürün. Günde üç defa bir çay kaşığı, ama tabii önce çalkalıyoruz. Çalkalamadan olmaz. Çalkalamadan olmaz. İyice çalkalıyoruz. Günde üç defa yarım çay kaşığı, yarım çay, yarım milim yeter. Çok çok etkili. Şimdi hanımefendi kullanıyor. Saatinde zamanında işe geliyor. Neşesi de yerinde. Yavaş yavaş da kilo veriyor. Dört tabak yiyip de doymayan kadıncağız şimdi yarım tabak yemekle doyuyor. <laughs> Şimdi vücut demir ihtiyacını karşılayamazsa ne oluyor? Hücrelerde demir oranı eksikse o demiri almak için sürekli yetiştirmek, yemek yemek zorunda kalıyor. Çok çok yiyor ama çok yemek, çok vitamin, mineral, enzim almak değil.
elli yıl önceki bir elmada dört yüz miligram C vitamini varken şimdi dört miligram var. Sadece C vitamini değil, demir, sodyum, potasyum, magnezyum, bor. Sebzelerde, meyvelerde, tahılda, bakliyatta sıfıra yakın hepsi. elli yıl öncesine göre çöktü. Tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar tarımı, sebzeyi, meyveyi, tahılı, gıdayı yok, çürüttü, yok etti. Fos, içinde bir şey yok. Aa. Evet.